Galip geldik. Takım arkadaşlarım gerçekten çok iyi mücadele ettik hep birlikte. Fenerbahçe'nin artılarını ve eksilerini biliyorduk. Onlar üzerinde idmanlarımızı yaptık. Bugün de çok şükür galip gelen taraf olduk. Hak ederek kazandık. Arkadaşlarımın, hocalarımın hepsinin yüreklerine sağlık. Taraftarın yüreklerine sağlık. Onlar da bugün harikaydılar.
Kaptan, maç öncesinde nasıl bir motivasyon konuşması yedek kulübesinde, soyunma odasında yaşandı? Hocanın sizden isteklerine bugün cevap verdiniz. 90 dakikada 2-0, belki tarihi bir fark olabilirdi ama 2-0'lık galibiyet. Onunla ilgili neler söylersin?
Ya aslında hafta içi maça çok iyi hazırlandık. Kısa sürede olsa hem analizde hem sahada Fenerbahçe'nin eksik yönlerine çalıştık. Hem hücumda hem savunmada istediklerimizi de bugün sahaya yansıttık. Oyun disiplininden hiç kopmadık. Yani bu da bize rahat bir galibiyet getirdi aslında. Yani böyle maçların motivasyonu zaten yüksek oluyor ister istemez. Soyunma odasında da herkes istekliydi, herkes motiveydi. Yani bugün de gerçekten hak ederek kazandık diyebilirim.
Takımı 100. dakikada maçtan sonra orta alana topladın ve bir kol bastı gösterisi vardı. Bundan sonrası için taraftarlara bir mesajım vardı.
Taraftarlarımız bizi yalnız bırakmasınlar. Geçen sene çok büyük bir tarih yazdık onlarla beraber. Bu maçta da yine harikaydılar. Her maç onları yanımızda bekliyoruz. İnşallah onlar da gelmeye devam eder. Biz de galibiyet almaya devam ederiz.
Uğurcan, bir de sakatlığını soralım. Kötü bir düşüş yaşadın.
Hı hı.
Şu an nasıl hissediyorsun kendini?
Ya sakatlığımda çok bir şey olmadı. Orada biraz belim ağrıdı. Boynumun üstüne düşüyordum da zor kurtardım kendimi. Ama şu an bir şey yok gibi.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Inshallah, we'll continue like this with the fans also behind us. We will be champion again, inshallah.
Bütün takım harikaydı diyebilirim. Herkes mücadele etti. Taraftarlarımız da bizi destekledi. Umarım biz bu şekilde oynamaya devam ederiz ve taraftarlarımız da bizi bu şekilde desteklemeye devam eder ve bu şekilde tekrardan şampiyonluğu elde ederiz diye umarım.
İnanılmaz bir coşkuyla beraber bugün 90 dakikada her maç isteyen bir Trezeguet profili var.
Today you played for 90 minutes with a great passion, okay?
Bundan sonrası için neler söyler?
So what would you like to say about it? There was an incredible profile, Trezeguet profile today.
Yes, today I was from first minute until end of the game. I was fight for the team. I need to take the 3 point. I need to help the team. And the stadium was full today. I want these people go home happy. And alhamdulillah, in the end, we deserve to win today, and we did it.
Evet, bugün ilk dakikadan son dakikaya kadar çok mücadele ettim. Takım için mücadele ettim. 3 puan almamız gerektiğini düşünüyordum ve bunun için de takıma yardımcı olmaya çalıştım. Stadyumun da dolu olduğunu göz önünde bulundurursak bu insanların evlerine mutlu gitmelerini istiyordum. Çok şükür ki bunu başardık.
Bundan sonraki süreç için fark 3'e indi.
From now on, because the difference between the title with the first team is down to 3 points.
Puantajda da bundan sonraki süreç için şampiyonluk şansını ne görüyor Trezeguet?
What do you think about our title chances, like championship chances?
Yeah, everyone have a chance to win, but we are believing everyone in the club. We believe we will do it again. We will play until the end of the season, and we will put all what we can do, and inshallah with our supporter, we will be champion again. Inshallah, bismillah. We cannot be champion alone. We have our supporter with us every game. We will be champion together like last year.
Herkesin şansı vardır. Herkesin kazanmaya şansı vardır. Kulüpteki herkesin buna inancı da var. Tekrardan kazanabileceğimize inanıyorlar. Sezon sonuna kadar oynayacağız. Sezon sonuna kadar mücadele edeceğiz ve ne olacağını göreceğiz. Taraftarlarımızın desteğiyle bunu kazanacağımıza inanıyorum, istiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki bunu tek başımıza yapamayız. Onların desteğine ihtiyacımız var. Onların desteğiyle beraber geçen sene olduğu gibi kazanacağımıza inanıyorum inşallah.
Abdullah Hoca nasıl bir motivasyon konuşması yaptı maçın öncesinde?
What kind of motivation speech the coach made before the game? Abdullah Hocam.
Yeah, I have motivation from everyone in the club, even the coach and the assistant coach and the team and the people help us in the team. We have a lot of people in the club. They help us, but not in camera. These people also help us a lot. And just this all motivation come from the club, from support.
Açıkçası motivasyonumuz sadece oradan değil, kulüpten geliyor. Hocamızdan da geliyor ama kulüpte bize yardımcı olan, bizi destekleyen, kameralar önünde olmayıp bizi destekleyen insanlar var ve hepsinin desteğine sahibiz.
Bugün maçtan önce tesislere Ahmet Ağaoğlu geldi başkan.
Today, before the game, President came to the facilities.
Kendileriyle, futbolcularla bir konuşma yaptı mı?
Did he talk to you with the players, the president, today before the game? He came to the facilities.
Yeah, he come. We see him, and he will support us. And today we deserve to win. And for us was important three point. It's not against who or against which team. It's important the 3 point to be fight until the end to be champion again.
Evet gördü, onu gördük ve bizi destekledi. Bizi destekledi. Bugün de biz mücadelemizi kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Bizim için sadece 3 puan değildi. Çok önemli bir 3 puandı. Kim olursa olsun kimi yendiğimiz çok önemli değil. 3 puan almış olmamız önemliydi. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Thank you.